Selamlar beyler bayanlar. Bugün sizlerle beraber Aphelios rehberiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bir önceki videoda Aphelios'u böyle az buçuk bilen, yüzeyselini bilen ama silah kombolarına hakim olmayan insanlar için bir video çekmiştim. Bazı arkadaşlarımız beğenmemişler. Daha yetersiz bir rehber olduğunu söylemişler. Haklı olabilirler çünkü ben orada başta dediğim gibi yani yüzeysel olarak bilip silah kombolarına hakim olmayan insanlar için yapmıştım ama bu videoda ise gerçekten de Aphelios'un A'sını bile bilmeyen bir insana adam akıllı bir şekilde tane tane Aphelios'u öğrenebileceği bir şekilde anlatacağım. Şimdi videonun sırasından bahsedecek olursak bu video biraz uzun bir video olacak. Aphelios gerçekten çok öğrenilmesi zor, detaylı bir karakter. Şimdi Aphelios'un UI'ına değineceğiz. Ondan sonra rünler ve eşyalara değineceğiz. Ondan sonra ise silah kombolarımıza yavaş yavaş geçeceğiz. Ama silah kombolarından önce de silahların teker teker ultilerinden bahsedeceğim. Hatta silahları anlatırken bahsetsem daha iyi olur diye düşünüyorum. Aynen öyle yapsam daha iyi olur. Şimdi Aphelios'un pasifinden başlayacak olursak. Q'yu geliştirdiğimizde 4.5'lik bir saldırı gücü, bakın iki defa verdim 9 saldırı gücüm oldu. W'ye verdiğimizde ise arkadaşlar %9'luk bir saldırı hızı. Bir daha vereyim, %18 oldu. E'ye bastığımızda ise arkadaşlar 5.5'lik bir zırhleşme kazandırıyor bizi. Bir daha basayım. Bakın %11'lik bir zırhleşmem oldu. Pasifin ikinci kısmına değinecek olursam da Lunar silah sırası arkadaşlar. Bu bizim silah sıramızı gösteriyor. Eğer silahlarınız karışır ise buradan halledebilirsiniz silahlarınızın düzenini. Aphelios'un UI'ine değinecek olursak arkadaşlar. Aphelios'un UI'yi diğer karakterlerden bildiğiniz üzere farklı. W'ye basarak silahlarımız arasında geçiş yapabiliyoruz. E'ye basarak bir sonraki silahımızı görebiliyoruz. Ve Aphelios'un ilk başta bu silahlarla başlıyor oyuna. 50 mermi olarak başlıyor. Bütün silahlarınız size 50 mermi olarak geliyor ve Q'larınız 10 mermi harcıyor. Bunu bilmeniz yeterli şu anlık. Güzel, UI'nden bahsettim. Silah sırasında ise her şeyi bahsettikten sonra bahsedeceğim silah sırası. Şimdi ürünlerine gelecek olursak. Saldırıya devam alıyorum ben. Çünkü Aphelios'un bütün yetenekleri saldırıya devam çalıştırıyor bakın. Gravitum Q'su haricindeki bütün Q'larınız ultiniz dahil PTA'yı çalıştırıyor. Hatta bakın ulti de atayım. Bakın bir tane yük bırak şuraya. Gördüğünüz üzere. O yüzden ben PTA alıyorum hızlı tetikleyebilmek için. Eğer karşınızda Karma, Caitlyn, Jhin, Lux gibi salak saçma ikililer var ise ayağı çabuk alabilirsiniz. Buradan ben yaşam soğuru alıyorum. Lane'de daha rahat kalabilmek için ve mid game'de de can çalmam olmamasına rağmen adam akıllı bir can çalabilmek için. Buradan da efsane kan alıyorum. Dediğim gibi late game'e kadar bir can çalmamız olmuyor. O yüzden can çalma ihtiyacını buradan karşılıyoruz. Bu ise arkadaşlar %50 canın üzerindeki rakibi fazla vuruyorsunuz. Son darbeye veya diğerine göre çok daha iyi Aphelios için. Diğerini alacaksanız da şu canınız az olunca fazla vurduran var ya, son direniş mi öyle bir şeydi. Yenilmez alabilirsiniz. Yenilmez de Q'larınız zaten düz vuruş etkisi sayıldığı için çok hızlı bir şekilde stackleyebiliyorsunuz. Şimdi ürünlerden de bahsettik. Eşyalara geçelim yavaştan. Eşyalara değinecek olursam arkadaşlar, rakipte eğer çok fazla kırılgan var ise mesela dediğim gibi daha temin ki. Evet arkadaşlar, abone dilenme faslımıza geldik. Arkadaşlar kanalımızın izleyenlerinin %90'a yakını kanala abone değil arkadaşlar. Daha çok video gelmesini istiyorsanız ve hedefim olan 1000 abone hedefini Temmuz sonuna kadar gerçekleştirmek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler. Jhin Lux örneğinden ilerleyebilirsiniz. Jhin Lux var karşınızda. Bir tane bunu aldın. Kaç zırh deşmen oldu? 45. Gittin buradan bir tane Dominik aldın. Üstüne bir de %40 zırhını kırdın. Bot lane'i direkt tek atmaya başlıyorsun zaten bu iki eşyayla bot lane'e. Bir de bunu aldın, artık tanka da vuruyorsun. Bunu da aldın, artık dövüşçüye de tek atıyorsun. Artık bunu da aldın, can çalmadan ölmüyorsun. Şimdi test edecek olursak burada 220 zırhlı 4400 canlı bir eşek var. Sion var burada, bakın tek düz vuruşum adama 500 vurdu. Üzerine bir de yaktım. Şimdi Q'mu atacağım adama. Bakın sadece Q 2400 vurdu. Auto attım, W'ye bastım, Q attım. 4400 canlı bir 220 zırhlı bir tank tek yedi. Öyle düşünebilirsiniz. Aptal saptal bir hasar. Kırılganlar var ise eğer ilk başta karşınızda. Eğer karşınızda böyle şey varsa Draven Leona var. Draven Leona var. Bu Draven Leona'yı nasıl keseceksin? Hadi Draven'ı kestin. Leona'ya ne yapacaksın diyecek olursanız ilk başta Ebedi alıyorum. Ondan sonra hem dövüşçülerle kapışabilmek için hem tanklara adam akıllı bir hasar için bunu alıyorum. Artık Irelia filan da kesebiliyor hale geliyorsunuz. Ondan sonra tankları iyice böyle hasar vurabilmek için Dominic. Ondan sonra ya Yuntal alıyorsunuz ya da daha kritik veren tek giyebiliyorsanız ölümsüz kalkan alabilirsiniz. Mesela ayı gibi kasmış bir gölge Kayn var. Bunu al mesela. Ondan sonra da ölmemek için, daha çok can çalabilmek için kana susamış alıyorsunuz ve bu build'i bitiriyorsunuz. Eğer Aatrox var, full zırt deşimi, tek Q attıcı, full canı oldu diyorsanız bunu alacaksınız, yani başka seçeneğiniz yok. Eğer böyle harbi çok tank var, kesemiyorum ben bu adamları diyecek olursanız da şu şekilde build yapabilirsiniz. Tık tık. Bak bu üçünü aldın. Ondan sonra gittin bir tane de mahvolmuş aldın. Eğer rakip zırhın çok fazla şey yoksa, zırhı yoksa rakip tankın, İlk önce bunu, sonra bunu da alabilirsiniz. Gerçekten tankları çok fena artıyorsunuz. Sonra kimsenin beklemeyeceği bir şey yapıp <laughs> Guinsoo alacaksınız. Guinsoo ne alaka diyecek olursanız arkadaşlar, silahlarımızın düz vuruşları, silahlarımız düz vuruş etkilerini tetiklediğinden kaynaklı Q'ları, mesela bu silahın Q'sunu atsam Guinsoo da tetikleniyor. Öyle düşünün. Guinsoo alabilirsiniz böyle ayı gibi tank varsa. Yanına bir de Kraken dahi ekleyebilirsiniz bu build'in yanına. Şimdi bu build'e değindik. Eşyalarımızı geri alalım. Aphelios'un asıl öğreticisine başlayacak olursak arkadaşlar, silahların kombolarına, silahların kendilerine, silahların ultilerine değinecek olursak arkadaşlar. Şimdi birincisi, Aphelios'un silahları 50 mermiyle başlar. Çok basic bir şey. Ve bir de her silahımızın Q'sunun cooldown'u farklıdır. Mesela bakın, ben bu silahın Q'sunu attım mesela, bakın burada cooldown'u düşmeye başlıyor. Bu silahın Q'sunu attım. Bu silahın Q'sunun cooldown'u ariyetten düşüyor. Gördüğünüz gibi hepsinin cooldown'u ayrı. Şimdi cooldown'ları kapatıyorum. Bir de arkadaşlar, dur, Aphelios'un asıl olayından bahsetmedim. Arkadaşlar Aphelios'un yetenekleri kendi kendine gelişir. Sizin kendi geliştirmenize gerek kalmaz arkadaşlar. Mesela ultimiz her seviyede kendi kendine gelişiyor. Silahlarımızın Q'ları kendi kendine seviye başına bakın gelişiyor. Hiç sizin ellemenize gerek kalmıyor. O mesela çok güzel. Ve her Q'nuz 10 mermi harcar. Bunu da bilmeniz önemli.
Şimdi arkadaşlar silahları anlatmak için geri geldim. Ufak bir dinlendim. Gerçekten hava çok sıcak. Beynim yandı kulaklıkla beraberinde. Şimdi silahları anlatmaya başlayacak olursam Severum'dan başlıyorum. Hatta ben Calibrum'dan başlayayım. Daha kolay çünkü Calibrum'u anlatması. Aphelios'un saldırı menzili 100 saldırı menzili kazanır. Bakın 550, 650, 100 menzil kazandırıyor bana. Bu kadar yani. Başka hiçbir olayı yok ilk pasifimizin. Şimdi güzel komboların çıkması da yarayan ikinci pasifimizi göstereceğim şimdi. Calibrum silahını kullanan yetenekler hedefleri 4.5 saniyeliğine işaretleyerek açığa çıkarır. Aphelios işaretlenen rakibi ikinci silahıyla uzun bir menzilden saldırabilir. Nedir bu? Hemen gösterecek olursam. Şimdi bu silahımın Q'su ikinci silahımı kullanıyor. Yani Gravitum Q'su haricindeki bütün Q'larımız zaten ikinci silahımızı kullanıyor. İkinci silahını kullandığı için bu alttaki pasifimizi tetikliyor ve rakibe uzaktan bir adet düz vuruş atabiliyorum. Olayı bu kadar bu silahımızın pasifinin. Ve arkadaşlar bu alttaki pasifin bir özelliği daha vardır. Şimdi o özelliği gösterecek olursam bakın iki tane işaret var diyelim. İki tane işaret varken buna vuruyorsunuz, bu işaret de patlıyor. Bundaki işaret sekip buna fazladan az bir hasar veriyor. Şu an 25 fazladan vurdum mesela şu rakibime. Bu silahımızın şeyi bu kadardı. Pasifi bu kadardı. Ha, pasifi. Şimdi bunun Q'sunu attım. Q'su değiyor. Size uzaktan bir düz vuruş hakkı veriyor. O kadar yani. Başka hiçbir olayı yok bu Q'nun. Hiçbir işe yaramıyor başka. Şimdi ultisine değinecek olursam bu silahın. Uzaktan atıyorsunuz. Değen bütün rakipleri işaretliyor. Artık ne kadar rakip olursa olsun. Bakın 4 tane şampiyon ekleyeyim mesela. 4 tane şampiyon da işaretledi. Hepsini açığa çıkardı. Bir tanesine vurdum. Hepsindeki işaret sekti sekti 25-75 toplam hasar vurdu buradaki ana hedefe. Bu sekme hasarı da arkadaşlar kritik vuruş yapabiliyor ve sizin hem ultiniz hasar vuruyor hem Q'nuza nazaran 110 daha fazla fiziksel hasar veriyor bu attığınız düz vuruş. Mesela bu düz vuruşunuz 110 fazladan vuruyor. Bakın hatta göstereyim. Bakın şu anki düz vuruşum 183 vurdu. Ultiyi attım, vurdum. 290 vurdu bakın. 110 daha fazla vurmuş oldum rakibime. Şimdi Calibum'u anlattım diye düşünüyorum. Severum'a değinecek olursam düz vuruşlarım arkadaşlar %7 oranında can çalıyorlar. Bakın hatta şurada okuyayım. Bu silahla yapılan saldırılar verilen hasarın 7.1'i kadarına eşdeğer miktarda can yeniler. Bakın düz vuruşlarım %7 oranında can yeniliyorlar. Ve onunla kullanılan yetenekler ise %18 can yeniler. Ne anlatmaya çalışıyor burada? Mesela ben bu silahın Q'sunu attım. Düz vurdum. Bu bir yetenek sayıldığı için %18 can çaldı. Ben bu silahın ultisini attım. Düz vurdum. Yetenek sayıldığı için %18 can çaldı. Ben bu silahın Q'sunu attım. Yetenek sayıldığı için %18 can çaldı. Ultiyi bir dakika kullanayım. Ultiyi attım. Ultim Yetenek olarak sayıldığı için vurduğu hasar %18 olarak can çaldı diye çoğaltabilirsiniz. Bu etki ikinci diğer silahlarınızda kullanmak isterseniz ikinci silahınız Severum iken kullanılabiliyor arkadaşlar. Severum olması lazım şu ilk veya ikinci silahınızda bu etkiyi kullanabilmek için. Ve azami canınızın üstüne çıkarsa bu iyileştirme seviyenize bağlı oranla kalkan kazanırsınız. İlk seviyede 10 kalkan kazanıyorsunuz. Mesela Red Buff'a vururken 10 kalkanla lane'e geliyorsun. İlk düz vuruş trade'ini kazanıyorsun gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu silahın Q'suna gelecek olursam, Aphelios 1.75 saniye boyunca %20 hareket kazanıyor. Bu yetenek gücünüze bağlı oranla scale oluyor. Ve her iki silahının da en yakındaki rakibi ateşliyor. Bu etki ikinci silahınız hangisi ise değişiyor. Mesela Calibrum var şu an. Q'yu attım. Calibrum'un şu ikinci pasifini de tetikledi ve uzaktan düz vuruş hakkı kazandırdı bana gibi düşünebilirsiniz. 8 atış yapıyor, bu atış miktarı Garen gibi saldırı hızınıza bağlı oranı artıyor. Vurduğunuz hasar da hem saldırı gücüne bağlı oranı hem saldırı hızına bağlı oranı artıyor. Bunun ultisi ise hemen şöyle base'den hasar yiyeyim. Ultisi ise arkadaşlar anlık can yeniliyor. Bakın 450 can yeniledim. Üstüne bir de ayağı çabuktan can geldi. Üstüne bir de vurduğu hasardan can geldi. 580 600'e yakın can yeniledim gibi düşünebilirsiniz. Bu eşyalarla beraberinde vurduğu hasar arttığı için çaldığınız can çok fazla oluyor. Kafanıza mesela Rengar atlarken bunu atarsanız genellikle tek yemiyorsunuz. En azından bir counter play şansınız oluyor. Şimdi ben bir Gravitum'u getireyim geleyim. Şimdi Gravitum'u getirdim. Gravitum'da arkadaşlar eş pasifine sahip 2,5 saniye boyunca azalarak kaybolacak şekilde rakibinizi %30 yavaşlatıyor düz vuruşlarınız. Bakın %30 yavaşlatıyorum. Her düz vuruşumda %30 yavaşlatıyorum rakibimi. Ve bu yavaşlatma etkisi rakibin üzerindeyken Q'ya basar isem rakip yerine sabitleniyor. Ultisini anlatacak olursam bunun. Ultisini atıyorsunuz. Rakibi %99 yavaşlatıyor bak. Bak 112 ile koşmaya başlıyor. %99 yavaşlatıyor ve ama bu azalarak kaybolacak şekilde. Eğer bu ultiyle attığınız şeyleri de Q'ya basarsanız 1 saniye yerine 1.35 saniye yerine sabitlersiniz rakibi. Mesela rakip kaçıyor, tık attınız, yerine mıhladınız. AD carry öldü mesela, takımınız gitti öldürdü adamı. Gravitum'dan da bahsettim. Sıra Infernum'da arkadaşlar. Infernum'un saldırıları arkadaşlar fazladan 164 hasar verir ve düz vuruşlarınız arkaya sekebilir. Bakın vuruyorum, arkaya sekiyor. Vuruyorum, arkaya sekiyor. Vuruyorum, arkadaki adam da ölüyor. Gayet güzel bir özellik. Mesela ben bunun sayesinde Clash oynuyoruz. Şurada mesela şeyden kaçıyorum. Udyr, Irelia'dan kaçıyorum. Önümdeki Udyr'e vuruyorum. Irelia tık tık ölüyor arkadan. Şimdi Q'suna değinecek olursam bunun arkadaşlar. Aphelios ilk önce bir alev dalgası püskürtüyor. O alev dalgasını yiyen bütün rakiplere düz vuruş atıyor. İkinci silahınızı kullanarak mesela vurdum. İkinci silahım Calibrum olduğu için işaret bıraktı. Bir tur daha vurdum diye düşünebilirsiniz. Bunun ultisi ise arkadaşlar ilk önce tekli hedefte göstereceğim, sonra çoklu hedefte göstereceğim. Bakın atıyorsunuz, böyle yayılıyor hasar olarak.
Bakın Scuttle'a da vurdu. Bak. Bunu çoklu hedeflere karşı kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir çözüm oluyor. Rakip 3 kişi üstünüze koşuyor. Önünde Ornn var. Arkasında Caitlyn, bir tane daha kırılgan adam var diyelim. Attınız. Arkada Caitlyn'de şey öldü. Lux öldü. Ornn'la 1v1 kaldınız. Hatta onun klibini şu an koymuş olmam lazım. Şimdi Crescendo'nun ilk pasifine gelecek olursak. Crescendo'nun ilk pasifi, siz rakibin ne kadar yanındaysanız o kadar hızlı vurursunuz. Bakın. Buradaki vurma hızıma bak. Bir de şuradaki vurma hızıma bak. Arada çok ciddi bir fark var. Bu erken oyunda bunu kullandığınız zaman bütün ADC'leri 1v1'de kesebiliyorsunuz. Draven, Kalista, Malista, Samira her şey dahil. Samira'ya biraz dikkatli olmanız lazım. Çünkü Samira'nın duvarları arkadaşlar sizin Crescendum yüklerinizi siliyor. Şimdi geldik bunun ikinci pasifine arkadaşlar. Crescendum kullanan yetenekleriniz dediğim gibi Gravitum Q'su haricindeki bütün Q'larınız bakın. Attım, Crescendum kullandı. Altına bir tane küçük çakkan yükü oluşturdu. Bu çakkan yükü arkadaşlar sizin silahınızın etkisine göre değişiyor. Mesela bunu attım. Bir kişiye vurduğu için bir yük verdi. Mesela bu 8 atış yapıyor. 4 veriyor mesela. Silahınızın etkisine göre değişiyor dediğim gibi. Ve bu Crescendum kopyaları da arkadaşlar size fazladan hasar çıkarttırıyor. Bir de bunun tareti var arkadaşlar. Taretler yere atıyorsunuz, 4 saniye boyunca kalıyor taret. En yakındaki rakibe vuruş atıyor. Şampiyon önceliklemiyor maalesef. Şampiyon önceliklemiyor. Tareti atıyorsunuz, rakibe pıtı pıtı vuruyor ve ölüyor. Ama ikinci silahınızın etkisinde kullanıyor. Yani ben mesela Severum'la attım ki can çalmaya başladı. Gravitum'la attım, rakibi yavaşlatmaya başladı. Infernum'la attım, rakibin arkasına vurmaya başladı. Calibrum'la attım, işaret bıraktı, uzaktan vurdum gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu silahın ultisine değinmediğimi hatırladım. Şimdi arkadaşlar atıyorsunuz ultiyi, 5 tane çakkan yükü veriyor ve değen hedef başına artı 1 veriyor. Mesela 5 tane çakkan yükü verdi. Bir kişiye değdiği için artı 1 daha verdi. Mesela bir de şuraya atacağım. Bakın 3 tane adam var burada mesela, 5 kendi veriyor. Bakın 8 yük oldu. 8 yük çakkan. Buna mesela River'da fight çıktı. Güçlü olmanız lazım. Kırmızı beyazınız var. İlk önce bunu attınız. Sonra kırmızıya geçtiniz. Kırmızıdan yüklediniz. 12 12 13 tane çakkamız oldu. Girdin, tık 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 vurmaya başladınız. Gerçekten River'da 2-3 kill alabilirsiniz erken oyunda. Böyle 7. seviye 8. seviyede filan çıkan River fightlarında filan. 6. seviyede de çok güçlüsünüz. Bizi görmedi adamlar.
Ama bak içimde kanka. Öldüm ben. Korkuttum kanka gitmeden önce.
Kırmızı beyazı var. Mert'in oynar orayı.
Oynarsın oynarsın.
Kırmızı beyazı var.
Buna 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 buna.
Çara bak. Ne demek ne olduğunu şaşırdım. Kanka. Çara bak.
Eğer kırmızı beyazınız var ise. Şimdi hatta şu komboyu göstereyim mesela. Taret'in mesela ikinci silahımda kullanıyor ya. Şu an taret biraz mal vurmuyor. Oyunu yenilediğim için. Ama normal taret vuruyor. İşaret bırakıyor. Uzaktan düz vuruş atabiliyorsunuz. Öyle güzel bir etkisi var. Şimdi hangi silah sırasını yapmalısınız? Silahların dribilleriyle, yani hangi silahları kombolamalısınızla ilgili bir kısma geldik şimdi. Hemen silahlarımızı harcayalım. Arkadaşlar erken oyun stratejinden bahsedeceğim şimdi, bu silahlara başlıyoruz ya. Erken oyunda hatta bot lane'e geçelim daha doğal olması için. Mesela rakip burada minyon kesiyor diyelim, siz de minyon kesiyorsunuz. Rakip yaklaştı böyle, hemen Q'nuzu attınız, geriye çıktınız. Auto atak attınız. Q deneyin bir tane daha. Eğer rakip Q'yu yerse daha fazla hasar yer. Lane'de göstereyim şimdi, mesela klip koymuşumdur buraya. Ay. Örnek olarak bu şekilde erken oyunu geçirebilirsiniz. Birkaç dakikayı ve şimdi size bir taktik göstereceğim. Severum mermimizin 10'dan veya 10 veya 10'dan az olduğu senaryoda arkadaşlar bu komboyu yapabilirsiniz. Rakibimizin canı %50 diyelim. Gittiniz, auto Q attınız, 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 geriye çıktınız tehlikeli bir konuda kalmamak için. Uzaktan düz vurdunuz, beklediniz, rakibi yerine sabitlediniz, diğer silah'a geçip Q'nuzu attınız. Mesela rakip öldü yarı candan. Bu silah kombosunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Erken oyunda gene bir adet klip koymuşumdur. Şimdi auto, Q, Q ve auto. Rakibi nasıl bu şekilde öldürebileceğinize dair erken oyunda bu komboyu kullanabilirsiniz. Yapabileceğiniz burada iki tane silah kombosu var arkadaşlar. Birincisi Adro'nun kombosu. Yani ilk önce Gravitum'u yakarsınız, mor silahınızı. Lane'de bu şekilde oynarsınız. Mesela ne işe yarıyor bu? Şu ikisi minyon diye düşünelim. Bak şu ikisi minyon. Şunla şu minyon. Şu da rakibimiz. Bizim minyonlarda bak şunlar. Bizim minyonlarda şunlar. Burada kapışıyor bizim minyonlar diyelim. Geldim böyle öne. Auto Q'mu attım, geriye çıktım. Rakibime vurdum. Çok fena bir hasar yedi. Erken oyunda mesela auto Q trade'i böyle kısa trade ata ata rakibi dürtüp kesebilirsiniz. Adro'nun kombosuydu mesela. Android böyle oynuyor. Siz de böyle oynayabilirsiniz. Şimdi ya da benimkini yapabilirsiniz. Ben de genellikle yabancılarınkini kullanıyorum. Daha rahat ediyorum onda. Adro'nun kombosunda ise böyle denk geliyor. Ya da ilk önce Mavi silahınızı yakarsanız tam tersi denk geliyor. Ben böyle yakılmasını daha çok seviyorum Adro'nun kombosunda. Nasıl, ne işe yarıyor? Tareti attınız. Taret uzaktan düz duruş atıyor. Siz de uzaktan vurabiliyorsunuz. Birkaç defa bahsetmiştim zaten. Şu an çalışmıyor taret oyunu yenilediğim için. Bu silah bitti mesela. Ama bu komboda Crescendo'mu harcamamaya dikkat edin. Çünkü kırmızı beyazda daha güçlü oluyorsunuz. Burada da mesela Draven var diyelim karşınızda. Şurada Draven var. Şurada da minyonlar var şöyle. Hatta Draven'ı ben şuraya koyayım. Şimdi şurada mesela bir tane Draven var diyelim. Minyonlar burada kapışıyorlar. Adam minyonlara vurarak alıyor. Ama 1v1'siniz bakın, destekler yok. Draven vuruyor. Minyonları kestiniz siz, minyonlar öldü. Şöyle wave gitmeye başladı diyelim. Draven da şuralarda bir yerde. Wave gitmeye başlarken wave mesela Draven da şurada diyelim. Geri çekilmeye başladı siz wave ittirdiğiniz için. Wave de böyle gidiyor. Siz öne doğru çıkıyorsunuz wave giderken. Draven'ınıza Q'nuzu atıyorsunuz, dibine giriyorsunuz, ultinizi çakıyorsunuz. Draven öldü arkadaşlar. Ne kadar eşyası olursa olsun, ne kadar geride olursanız olun, Draven öldü. Draven'dan shutdown'u aldınız, pasifini aldınız. Draven oyuncusu olduğu için de tilt oldu ve kapattı gitti oyunu. Siz de maçı kazandınız. Böyle bir senaryo mesela çıkartabiliriz ortaya. Adro'nun kombosunda. Adro'nun kombosunda ise arkadaşlar en zor şey ise bu Gravitum geçişi. Gravitum geçişini hızlı bir şekilde yapmak zorundasınız. Yoksa gerçekten işlevsiz kalıyorsunuz. Gravitum'la bu Crescendo veya Gravitum'la Severum gerçekten hiçbir işe yaramıyor. Boşa. Boşa birkaç dakikanızı geçiriyorsunuz. Benim silah sıramda ise arkadaşlar şöyle yapıyorum ben. Şimdi arkadaşlar benim silah sırama geldik. Şimdi ben daha değişik bir şekilde yapıyorum. Yani yabancılarınkine göre yapıyorum ben. Ben o Gravitum geçişine sahip değil bu yakma sırası arkadaşlar. Ama şey kombosuna sahip değilsiniz. O mavi silahla yeşil silahın kombosuna sahip değilsiniz bunda. Ben ilk önce kırmızı silah yakıyorum. Zaten laning stratejisinden bahsetmiştim. Ondan sonra gidiyorsunuz. Bu Calibrum'u yakıyorsunuz. Mesela Calibrum'u hızlı yakmak için komboyu yaptınız ya, dediğim o erken oyun kombosunu. Severum'la gittiniz öne Q'yu attınız, işaret bıraktı, diğer silah geçip Q attınız demiştim ya. O kombodan bahsediyorum. Mesela rakibin canı az kaldı. Şu kadar canı var. Hatta şöyle göstereyim. Şu kadar canı var. Rakibi bayağı dövdünüz. Şu kadar canı var. Kule altında Q'yu attınız. Değdi şansa bala diyelim. Diğer silah geçtiniz. Q'yu attınız. Rakip öldü mesela. Öyle çok kill aldığım senaryo var benim. Siz de o şekilde lane'e oynayabilirsiniz. İlk önce bunu harcıyorsunuz dediğim gibi. Ondan sonra ise bu Gravitum'u harcıyorsunuz. Çok da harcayın, direkt gitsin, uğraşmayın bile. Ondan sonra bu silahlar geldiği zaman asıl all-in şeyiniz başlıyor arkadaşlar. Mesela şurada AD carry var. Önde de minyonlar var. Burada da sizin minyonlarınız var.
Burada da rakip AD carry var böyle diyelim. Hatta dur, rakip AD carry biraz troll yerde duruyor. Şöyle. Rakip AD carry var diyelim şurada. Minyonlardan stacklediniz. Crash hanımları. Girdiniz içine böyle tık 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 vurmaya başladınız. 1v1 veya 2v1 olduğun senaryoda bile rakibi kesebilirsiniz. 2v1 iseniz <coughs> alt olmanızı bekliyor. Mesela stacklediniz. Ulti attınız adama. Tık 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 girmeye başladınız. Kestiniz adamı direkt diye düşünebilirsiniz. Sonra bunu harcıyorsunuz. Ondan sonra ise bu silah kombosu geliyor. Bu silah kombosunda ise zaten Adro'nun kombosunda da var. Kırmızı beyaz kombosu zaten bunu bilmeyen kalmadı. Adro'nun silah sırasında da anlatmıştım bu komboyu. Asıl bu silah kombosunun SMM'in yanına gelecek olursak. Şunu harcayalım hemen. Bir de kuklaları hemen kapatayım. Asıl SMM'in yanı ise arkadaşlar mesela rakip kule altında dilencilik yapıyor. Siz de minyonları ittirdiniz böyle. Minyonlar kuleye vuruyor. Geldiniz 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 şöyle kulenin arkası taret attınız. Çıktınız, taret uzaktan düz vurdu düz vurdu. Siz de Q ultiyi çaktınız. İki tane uzaktan düz vuruş attınız ve rakip öldü gibi bir senaryo oluşturabilirsiniz. Benim de öyle çok kill aldığım senaryo var. Hatta klibi var ise koymuşumdur arkadaşlar. Bu silah kombosunda ise o gravitum geçiş yok. Neden diyecek olursanız bakın bitmeye yakın tarete atıyorsunuz. Taret işaret bırakıyor. Mesela taretin işareti var diyelim. Taret işareti bıraktı. Yerine sabitledim, bir daha attım. Sonra yerine sabit adamı Q ultiyi attım, adam öldü mesela. Gibi bir combo yapabilirsiniz bir daha. Geçişi yaptınız diyelim. Burada ise Ryze gibi oluyorsunuz. Wave'leri çok hızlı bir şekilde temizleyebiliyorsunuz. Mesela bakın gene klibi varsa koymuşumdur. Wave'ler burada diyelim Q, Q, Q yaptınız mesela. Çok hızlı bir şekilde wave ittirebiliyorsunuz gibi gibi düşünebilirsiniz. Severum harcadınız mesela. Bu combo geliyor. Bu komboda da ise gerçekten Severum Q'su çok fazla vurmaya başlıyor. Severum Q'sunu harcadınız, böyle attınız. Bunu da klibi varsa koymuşumdur. Hatta var. Tek Q ile adam öldürüyorum mesela. Sonra adam akıllı bir can basmasına rağmen %10 canı falan kalıyor. Zaten Inferno ultisi atıyorum orada da. Mesela bunu da harcadınız diyelim. Tekrardan kırmızı beyaz geliyor, şu combo geliyor. Benim de silah sıram bu şekilde arkadaşlar. Siz de kendinize göre silah sırası yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.